Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir PKXD videosu, ilk PKXD videom. Bir PKXD videosu. Bir PKXD videosu çekiyorum arkadaşlar. İlk çekeceğim oldu. Başlıyoruz şimdi. Görüyorsunuz değil mi şurada? Görüyorsunuz. Şöyle şurası. Bakın. Abi istemiyorum. Evet arkadaşlar. Benim binek olmuyor ama yine de bir ayıcığım var. Durun. Şuradan çıkayım ben. Portala gireceğim arkadaşlar. Bu bir takas videosudur. Vay çok tatlı gözüküyorum. Arkadaşlar ben böyle kıyafetimle iyiyim. Yeni saçımla anca bu model uydu. Görüyorsunuz. Ben her zaman şey buluyorum. Portalda oranın yanında oluyor. Tam şurada. İki ayaklı üç boynuz vardı. Ve iki ayaklı tek boynuzum oldu. Şunda. Şu. Şu şu. Şunda mı oldu? Şunda da mı oldu? Şunda da mı oldu? Şunda da mı oldu? Yine ki. Tabii ki de binek ayıcık. Dur bir istek göndermiş. Ayıcık. Oo hayır. Binek Hermes mi veriyorsun sen? Tek boynuzla. Tamam mı? Hayır. Gel gezmelere gidelim biz. Bulutların nasıl oldu? Bana göre değer, ona göre değmez arkadaşlar. Bana göre değer, ona göre değmez ama niye ya? Neyse kar baykuşu veriyor. Reddedeceğimi çok kötü biliyor. Şimdi arkadaşlar ben şimdi bir petlerim arkadaşlar. Şunlara bakar mısınız? Ama ben kesinlikle bebeği seçeceğim.
<laughs> Telefondan gözükmüyor. Çok zor arkadaşlar. Bir sürü ayıcık yönetiyorsun. Başka ne istersin iki ayıcıkla? Hayır. Hayır tatlım. <laughs> Ver hadi şimdi. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Hadi bakalım. Vermek. Hadi piş piş. Piş piş. Ver dedim. Hadi piş piş. Ne bekliyorsun tatlım yavru, bir şey mi? Arkadaşlar ben bir kere çok kötü şeylerim vardı. Şimdi o yüzden herkes kalsın diye kendimi fakir bir bebeğe dönüştürürüm. Yüzümde ağlayan surat vardı. Herkes de kandı, bana istek gönderdi. Hatta birkaç hayvanım oldu. <gasps> Yine gerçek botumu. <laughs> Alabilir miyim bunu sizce? <gasps> Kabul ettim. Sürümün tam altında. Ayıcık koyacağım ki o bana yer çekim botunu versin. Hayır. Vermez sana onu hayatta abi. Onun karşılığında hatta ben de domuz veririm. <gasps> Ne olur ne olur diyelim. Durun ne olur diyelim. Hadi ona da bir hediye olsun abi. Kabul etmedi. Bir de ne olur dedi. <laughs> Arkadaşlar karakterim güzel mi kötü mü? Siz söyleyin bari. Bence karakterim güzel ya. Gayet de güzel. Bakın işte bu benim karakterim. Arkadaşlar böyle olmalıydı. Yoksa vücuduma başka şey bulamadım. Ana dur dur dur. Hayır abicim. Sağ ol, gerek yok. Abi iki ayaklı tek boynuza tıklayamıyorum. Oh, Hermes mi? Susun arkadaşlar, durun durun durun. Ayrılmayın bir yerden. <laughs> Alacağım o Hermes'i abi. Ver çabuk bana Hermes'i. Kakao. <gasps> Kapibara mı? Arkadaşlar tabii ki de alıyorum. Kapibara mı? <laughs> Arkadaşlar ona Las Vegas Pegasus verdim. Karşılığında kapibara aldım. Ne istiyorsun abi? Kapibara mı vereyim? Tamam abi hemen.
Abim geri alabilir miyim? Las Vegas Pegasus'umu. Pardon da veremem. Canım şöyle verebilirim. Buyurun. Ödeyebilirim. Borcumu ödemem lazımdı değil mi? Ay seninle zaman uğraşacağım çok fazla. YouTube, tam bir YouTuber değilim ama arkadaşlar like atarsanız, abone olursanız çok mutlu olurum. Like atıp abone olun. Abi şu anda değil. Abi şu anda değil. Ne oldu? Dur dur, bir şey oldu, bir şey oldu. Ha, olmamış. Öf. Ben resmen bir zavallıya döndüm. Ya öpüyor beni bir de. Ay, iğrençsin. Dur kusacağım. Tamam dur kustum. Ay yazmakla şimdi uğraşamam. Söyleyeceğim. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Anlamıyorlar. Çok gerçekte değil bir oyun. Kameramız oluyor. Oyunuma giriliyor. Arkadaşlar bu arada kamera tutucum olmadığı için kameramı elimle tutmak zorunda kaldım. Lütfen like atıp abone olun bu tatlı yumurta. Like atıp abone olur musunuz bu tatlı yumurtaya acaba? Ne olur? Ne olur? Bakın size ayıcık veririm. Ama değerli bir şey verin. Mesela binek gerçekten botu mu? Evet, binek gerçekten botu isterim. Ayıcık istiyorsanız. Bu arada arkadaşlar en değerli şeyler ayıcıklar. Hermes diye düşünmeyin. Ayıcıklar. Durun onu minik minik hayvan karşılığında zorlayacağım. O bana minik hayvan verecek. Abiye iyilik yapacağım. Tabii ki de arkadaşlar iyilik yap, iyilik bul. Kedim oldu. Ona yardım ettim şu anda. Ona ama yaygın verdim. Arkadaşlar bakın neyle yapabiliyorum.
Dın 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 dın. Hem bu hem de bu. Hem de bu. Ben bunları yapmak isterim abi. Mekadino varken kim kirpi istesin? Arkadaşlar bu arada ben kendim bilmiş yürüyüş aldım. Oo abi. Of, ne yapıyorum ben? Tabletten tıklamam gerekiyor. İnsan lafın üzerine takas isteği gönderirmiş. Ne istiyorsun abi? Hayır. Vermem sana rengimi falan. Dur onu miniye zorlayalım. Minik yapalım. Ona hediye verelim. Sana bir hediyem var canım. Ama minik yaparsan, minik yapmazsan gösteremem minyatür abi. Şimdi onu bana hediye yapmak zorundasın abi. Hadi marş. Koş marş. Ona mavi kirpi vereceğim. Böylece o bineği alacağım. Hadi abi. Kabule de tıkla değer. Ne? Hayır. Vermeyeceğim. Sana iyi veriyor biliyorsun. Abi, abla, abla, abara, abara, abara. Hadi, hani, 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 hani. Hanimiş, hanimiş, hanimiş. Ev Allah'ım, ya Rabbim, ya Ras. Ağzımı kapıyorum. Gerçekten ağzımı kapadım artık. Kapamadan duramıyorum. Veya sana ayıcık mı? Ayıcık. Arkadaşlar bakar mısınız? Şu an düştüğüm duruma bakar mısınız? O bana hiçbir şey vermedi. Ben ona ayıcık verdim yani. Ve o huysuz ayıcık tatlım. Her mesme. Abicim ayıcık varken iki ayaklı unicorn. Bir ona böyle böyle. Tamam. Şimdi ona hediye vermeliyim. <gasps> Dur dur dur. Ne? Veririm. Ne? Hayır asla. Al sana şu. Rengeğine de Abicim anlamıyor musunuz? Mavi kirpiye ayıcık verilir. Hadi. Mavi kirpi. Of, ne olur. Hadi ha ha yapalım biraz. <laughs> Bari yardım et de çıkayım, sana başka bir şey vereyim. Böyle mal mal duracak mıyız yani?
Nasıl?
Hadi. Hadi ama. Vermelisin, vermelisin. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Yazamayacak kadar tembelim. Abicim, abicim. Ne oldu sana, Mekadino mu veriyor? Abisi böyle. Ha? Her kardeş alavid. Canım, bu kadar beni zorladın artık. Yeter. Hadi. Of, vermedi ya. Verecektin ne güzel. Vermedi. Ayıcımı çıkartmazsam olmaz. Dur dur, arkadaşlıklardan biri varmış. Ne oldu bakalım arkadaşlıklar. Milyon tane arkadaşım var ve bir tanesi bile oyunda değil ve arkadaş uyarısı veriyor. Bu ne biçim bir şey? İstemiyorum abi. Videomu mahvettiniz vallahi reklamla. Alkış hepinize. Şu reklamlar ne saçma ya. Ne oldu abla? Ayıcığımı sevdin mi? Sana ikinci bir ayıcığımı vereyim. Ayıcık ne verirsin? Bakın ayıcığa hemen gözleri kalp oldu. Hayır tabii ki de tatlım onu vereceğimi mi? Bir dakika, ayıcı var. Ayıcı.
Canım ne olur bana nasıl... Ne? Vermeyecek. Kesinlikle vermeyecek. Hayır. Aslında sana hediye verebilirim aslında. Ne? Defne sen kudurdun mu? Allah'ım ayıcık vermeyeceğim sana. Ayıcık vermeyeceğim. Kız kudurma. Ya bebiş, dur dur dur. Binek gerçekten botuma var. Sana veririm ayıcık. Tabii ki de sana veririm. Defne kendine bir çeke düzen verir misin? 1 milyonlu tahriye aşk. Mekadino. Hem de binek. Ne olur ne olur. Ver bana o binek Mekadino istiyorum. <laughs> Binek Mekadinom yok. Çok üzgünüm. Binek Mekadinom yok. <laughs> Binek Mekadino istiyorum. Mekadino. Yazamayacak kadar tembelim. Birinci sınıf başlayacak şimdi. 1 milyon aşkın tarihi. Güzelce. Bu müze. Allah'ım onaylamış bile. Bu müze.
Kızlar. Anne nerede bebeğim?
Baba videodayım, yapma. Ef olmadı ya. Mama mı istiyor benimki? Evet, mama istiyormuş. Dur tatlım, bir dakika bekle. Bir dakika bekle. Bir dakika bekle. Şu mumya kedi bir alalım. Tamam. Mumyalar aşkından mumya kediyi kaptım. <gasps> Bir de kayıcık. Ayıcık. Bir de kayıcık istiyorum. Bir de kayıcık olursa başka bir şey istemem. Yemin ederim. Bir de kayıcık. Bir de kayıcık. Bir de kayıcık. Vermeyecek. Ya reddetti zaten. Vermeyeceğini adım gibi biliyordum. Ayıcık. Garip. Abicim bak bazıları şöyle yapıyor. Bir şey koymaya çalışıyorum. Koyma. Hayır vermem.
Aşkım kahve içelim mi?
Sana şunu veririm ama ne olur. İki ayaklı üç boynuzun. Ay. Pegasus. Of. İki ayaklı pufduğunu ver. Ver dediğim iki ayaklı pufduğunu. Canlı yayın. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Hediye almayı ve severim. Hediye almayacaksan bay bay canım.
Ondan sonrasında koyduk ya onlar kahve.
Bir dakika. 1 milyon aşkın tarihi bunu sen. Kendin git eğlen öğren.
Sen yap. Çok sert.
Babacığım öyle çekme de ben sana bir tane kafe kamerası.